Herkese merhaba Şivalesi ve videoma gelen ziyaretçilerim, bugün sizlerle birlikte bir ürün incelemesiyle daha karşınızdayım. Bugünkü ürün incelememizin konu bir printer olacak. Bu printer'da HP tarafından bizlere gönderilmiş olan HP DeskJet Advantage 3635 model koduna sahip 4 özelliği içerisinde barındıran bir printer olacak. Özellikle kompakt yapısı ve minimal boyutlarıyla birlikte ve bunlara ek olarak hem tarayıcı hem fotokopi hem de printer özelliğine artı da wireless özelliğinin bulunması arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz yazıcı hiçbir ayar gerektirmeden kablosuz olarak bağlanabileceğiniz bir printer olacak. Bakalım Advantage 3635 bizlere neler sunuyormuş, bunları sizlerle birlikte detaylıca bir görelim. HP DeskJet Advantage 3635'e baktığımız zaman ilk olarak gözüme tasarım çarpıyor. Farklı renk konfigürasyonlarıyla bulunabilen Advantage 3635 özellikle bize gönderilmiş olan mavi beyaz renk tonuyla çok hoş bir hava katıyor. Minimal boyutları nedeniyle minimal ortamlarda gayet rahat bir şekilde kullanmanıza imkan tanıyor. Bunun yanında ise cihazın kendine ait bir de kablosuz ağ destekleyen bir Wi-Fi modül desteği de bulunuyor. Bu sayede cihazınıza ister mobil cihazlarınızda isterseniz de bilgisayarınızın üzerinden bağlanıp kablosuz bir şekilde Wi-Fi aracılığıyla çıktılarınızı alabiliyorsunuz. Daha demin de sizlere bahsettiğimiz gibi cihazın kendi içerisinde 4 tane ana temelde özelliği bulunuyor. Wireless printer özelliği, fotokopi özelliği ve tarayıcı özelliği. Bu özelliklere baktığımız zaman tarayıcı, fotokopi ve printer özelliği diğer printerlerde görebileceğimiz özellikler olurken cihazın kablosuz ağ desteklemesi cihaza verebileceğimiz en büyük artı oluyor. Kablosuz ağ ile bağlantı kurmak istemeyen kişiler de cihazın kendi içerisinden çıkan USB kablosuyla bilgisayarlarından bağlantısını yapabilirler. Advantage 3635'in teknik özelliklerine baktığımız zaman cihaz dakikada tam 20 sayfa siyah beyaz çıktı alabiliyor. Buna takriben de renkli olarak da 16 sayfayı dakikada sizlere çıkartabiliyor. Yanında gelen veya cihaz ile uyumlu olan tonerlere baktığımız zaman ise cihaz tam 1000 tane sayfayı yazdırmanıza imkan tanıyor. 1000 sayfanın sonunda ise tonerlerin bitmiş olduğunu fark edeceksiniz. 4800 x 1200 dpi aralığında baskı kalitesi sunan Advantage 3635 özellikle fotoğraf kağıtlarına çok başarılı bir şekilde baskı uygulayabiliyor. Bizler de kendi çıktığımızı aldığımız zaman görmüş olduğumuz manzara gayet başarılıydı. Bunların yanında cihaz bunları yaparken bir iddialı olduğu kısımda ve iddiasında kanıtladığı kısımda cihazın sessiz olarak çalışması. Evet, diğer ev ortamları için kullanabileceğiniz printerlara baktığınız zaman Advantage 3635 onlara nazaran daha sessiz olarak çalışıyor. Yazıcının size yansıtmış olduğu kartuş ve motor sesi Advantage 3635'te gayet minimal bir seviyede. Bunun yanında ise cihaz dediğimiz gibi USB veya kablosuz ara birimlerinden çok kolay bir şekilde bağlantı kurulabiliyor.
Özellikle bilgisayar taktığımız zaman bilgisayar kendisi işletim sistemi üzerinden printerımızı tanıyarak herhangi bir yükleme için gerekli olan setup dosyasına ihtiyaç duymadı. Bunun yanında ise cihazı mobil ortamda kullanabilmek için mobil cihazlarınızın marketine HP All-in-One Printer yazmanız yeterli. Yazdıktan sonra çıkan ilk uygulamaya tıklayarak cihazınızın üzerinden HP Advantage 3635'e bağlantı kurabilir ve siz de çıktılarınızı gayet rahat ve kolay bir şekilde alabilirsiniz. Bugünkü videomuzu hakkıyla sonlandıralım ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın, videomuzu paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bunlardan en önemlisi ise kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.